Pasliga'da üçüncü sezon gecenin üçüncü ve son maçında e, bir tarafta Çernobil F K, diğer tarafta ise Pasliga ailesine katılan yüz sekiz F C vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. E, güzel bir galibiyet aldınız. E, rakibiniz genç bir takımdı. İlk maçlarıydı. Siz de tecrübenizle maçı kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Vallahi takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Yeni takım arkadaşlar da iyi oynadılar. Alışacaklar. Öncelikle ben Pasliga'ya teşekkür ediyorum. Çünkü bu amatör ruhu burada yaşattığı için en azından belki burada eski topçular vardır, şeyler vardır. Güzel bir organizasyon oluyor. Biz güzel top oynamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bize Çernobil F K ve yüz sekiz F C'yi centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.